Hepinize merhaba arkadaşlar. Sevkan Emily Wants to Play'de'nin altıncı mıydı lan, kaçıncı? altıncı bölüm olması lazım yine. <laughs> Emily'ye kaldığımız yerden devam edeceğiz. İnşallah kalpten gitmezsek. Neyse, Continue diyelim. Evet. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Teşekkür ederim. Evet, saat üçte kalmıştık. Şimdi ne yapacağız? Notları okuyacağız yine. Bunu zaten biliyoruz. Not var mı not? Ne oldu lan? Ananı sikeyim. Abi bu... Oha! Uçuyor lan bu Kiki. Abi bu uçmayı öğrenmiş abi. Bu iyice tehlikeleşiyor. Neyse, zaten bunları da biliyoruz artık. Ee, nasılsınız? Umarım arkadaşlar iyisinizdir. Yine soruyorum. Allah! Like atıp diyeceğim ya, bunda da ne göbek varmış. Ben bunun tipini daha yeni ayrıntılara bakıyorum. Dişleri kötü ya. Allah! Kaçtım. Tamam. Az siktir. Baksana şunun göbeğe baksana Allah için. Bir, bir acı göbeği var. Dişi de kötü. Iiii, dişlere bak, sapsarı. Abi bunlar ne çirkin şeyler ya. Yemin ederim hepsi birbirinden çirkin ya. Gelmeyin artık. Sen de gözünü kapatma bak. Kendisi de biliyor çirkin olduğunu. O yüzden yüzünü kapatıyor. Kiki. Kiki misin lan sen? Bak ikide bir çıkma. Kapıyı aç. Heh. İkide bir çıkma. Bak gölgesi bile değişik. Allahu Ekber. Dur. Bıçak tutuyormuş gibi gölgesi var lan. Neyse. Aa! Aa! Kaçtım. Üçü bir arada geldi aslında. Biraz daha bekleseydim. Bitti mi ha? Bitmiş lan. İki saattir bekliyoruz. Bu da saldırıyordu. O koşuyor. Yani çok sıkıntı. Abi geçeceğim. Üçüncü saat en zor saatmiş galiba. Tamam. Hop. Notları okumaya izin vermiyorlar ki.
Allah! Lan bir gelme artık. Bir iki not okuyacağız ya. Abim bak iki dakika gelmeyin. Bir iki, iki dakika rahat verin ya. İki dakika gelmeyeceksiniz ya. Ben sizle mi uğraşacağım? Ben pizzacı adamım ya. Siparişlerim var benim. Saat üç olmuş, bak müşteri sipariş bekliyor. Allahu Ekber. Üf, git artık. Lan! Ananı. Kaç! Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Lan kaçıyorum işte. Abi kaçıyoruz ya. Of. Abi vallahi hile yapıyorlar ya. Kaçıyoruz amına koyayım, yine yakalıyorlar ya. Çok hızlı bu ipne. Piç piç Chucky bebek gibi. Chucky vardı bir tane lan, ben ondan çok korkardım amına. Onu izlediğimde şey yapıyordum. Tuvalete falan gidemiyordum. Vallahi onun gibi ya. Evet. Allah! Kaçtım. Heh. Neredeydi o bir de? Burada not varmış bir yerde. Okudum notların bazı yer... Heh. Evet. Anlamadım. Açılıyor mu lan? Açıl, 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 açılmıyor. Bir de niye kırıklar var lan orada? Ne oldu lan? Heh. Bak bak nereye girmiş, nereye? Abi psikopat bu, yemin ediyorum psikopat ya. Bunu niye bebek olarak, oyuncak olarak alırsın ki ya? Bir de şu çekmeceler açılıyor mu lan? Dur bakayım, dur dur saldırma. Açılmıyor. Baksana duruşa bak. Kapatmayın lan. Ananı s- Çık çık bu odadan çık.
It's been over a month now.
Allah!
No go. A couple was
Allahu Ekber kaç.
His neighbors were driving by. The front door was wide open and the privacy.
Abi şu televizyondan çok korkuyorum.
There were no signs of forced entry.
Heh.
Police had ruled out
Bak şu ışıkları kapatmayın, yemin ediyorum söveceğim ya. Allah! Kaçtım, durduk, kaçtım. Kaçtım, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ne oldu lan? Yani ışığı kapatıyorlar sürekli. Şunu alsa işte. Allah! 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 Abim kaçamıyorum ki. Nereye kaçayım ben? Of. Abi bu bölüm çok zor. Yani harbiden de zor yani. Daha bu böyleyse dördüncü, beşinci, altıncı saat ne kadar zordur. Kardeşim pizzacıyım diyorum bak. Ben sizden bir şey istemiyorum. Siz oyun istiyorsunuz da ben oyuncak mıyım amına koyayım? Öldürmüyorlar da öldürseler rahat etsek. Lan ha. Baksana nerede bu psikopat ya, vallahi psikopat. Kutunun üstüne çıkmış. Hayır. Na evi taşımaya mı? Evi taşımaya mı yardım istiyorsunuz? Evi taşırım, sıkıntı yok. Para da istemem amına koyayım. Yeter ki bırakın beni. Gitmiyor da. Bak hepsi psikopat, yemin ediyorum bak. Biri kapının arkasında, biri gözünü başını kapatıyor. Anlamadım ki ya. Ha burada da. Yapma yapma. Yine bak, yine o. <laughs> Yine bak, yine nota bakarken geldi. Vallahi bu Chester'ı öldüreceğim ya. Abi yemin ediyorum deli edecek bunlar beni. Deli, evde de tek başımayım. Akşam çekemem zaten video bunu. Bunu özellikle akşam çekemem, bir de sabah. Gündüz şu an bak horoz horoz artık şey oluyor amına koyayım, o kadar. Kusura bakmayın arkadaşlar, bazen o amına kodumun horozu ötüyor. Heh. Emily Emily de kayboluyor. Ne oluyor? <gasps> Geliyor lan, geliyor. Oğlum ikisi birden geliyor. Ben nasıl kaçayım? Abim oyuna baksana sen ya. İkisi birden geliyor. Ben nasıl kaçayım? Abi söveceğim yemin ediyorum. Artık korkmuyorum da yani Chester'dan. O kadar yani, böyle bilince gelince korkmuyorum. Bak bak ötüyor horoz. Amına kodumun horozu.
Bak bak. Bak gelme artık, gelme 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 ya, gelme artık, gelme gelme gelme. Git yani. İkisi birden bir de saldırıyor. Korktum lan amına koyayım. Abi çok zor bu bölüm lan. Geçilmiyor. Vallahi bilerek ölmem amına koyayım ya. Adam kapının oradan geçiyor, koşuyor, kaçıyor, yine gidiyor, gitmiyor. Ben anlamadım bu Chester ya. Vallahi bu Chester gelmesin ya. Üf. Orospu çocuğu ya. Yemin ediyorum orospu çocuğu. Ne yapacağız ki amına koyayım? Bakıyorum sürekli artık etrafıma bakıyorum. Bir de şunu da kullan. Açak bir porno izleyek amına. Geliyor lan, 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 geliyorlar, geliyorlar. Kaçtım. Evet. Kiki nerede? Kiki yok ha. Kiki. Aha, buradaymış. Heh, şunu aç. Abi vallahi var ya. Git artık git, bu da iki saat oyalıyor ya. Hii! Geliyor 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 geliyor. Bak yine kaçtım. Bu gitse bu ile Chester aynı anda geliyor, sıkıntı ya. Vallahi çok sıkıntı. Git artık git. Vallahi iki saat gitmiyor ya. Kapımı, kapıyı da kapatmışlar bak, üstüme kapatmışlar. Git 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 git. Oğlum gitsene. Ha? Ulan gidiyorsun yine geliyorsun. Sen nasıl bir imansızsın ya? Hayır öldüremiyor da. Öldürse sıkıntı yok. Buradan kafasına bir geçirsem bu bir daha yerden kalkamaz ha. Şöyle bak, evi görüyorsunuz. Aman insan evi taşıyor bari, insan açar yani. Bu ne hal lan, evin haline bak lan. Çok güzel ev aslında da bu salaklar. Evet. Dur git lan ha.
Notla aha. T locate of down there. Bir yere kilitlediler falan diyor herhalde. Not var mı diye bakıyorum da. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kaçtım. Burada not var mı? Bunlar var. Bunu sil ya. Chester'ın yüzünü sil. Şey sil, bir şey yap. Bak bak. Işınlanıyor oraya. Neyse. Bug'ını bile buldum artık oyunun. Burada var mı not? Oha lan, korktum amına. Aha! Notu buldum da. Dur, bazen Chester çıkıyor. Bak oğlum, horoz da ötüyor. Horoz ötüyor arkadaş. Arkadaşlar kusura bakmayın. Gitar. Kaç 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 kaç. Kaçtım. Aç şu ışığı. Tamam, dur yerinde. Şu notu bir okuyabilsem. Join us. We are on. Bir de resim var korkunç. Burada fazla durmak istemiyorum. Oğlum ne yapıyorsun sen? Bebeksin lan sen. Kiki'sin sen. Kiki. Allahu Ekber, dur. Bir saniye abi, kendimi düzeltmek istiyorum. Bir daha, bir dakika, bir dakika. Ayağım uyuştu amına. Gitti mi palyaço? Gitmiş. Abi hadi bak, geçeceğiz. Başka yok herhalde, not var mı? Aha. Tear don't care, tear over. Ha, sevmiyorlar beni diyor. Acaba ailesini ailesine intikam mı alıyor? Ne yapıyor ki amına? Psikolojik sorunları var. Abi hadi dörde geçeceğiz hadi. Hadi abi, ha gayret ha gayret. Allah. Kaç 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 kaç. Tamam, kaçtım. Evet. Palyaço neredesin palyaço? Palyaço gitti. Aha, dörde geçtim. Vallahi dörde geçtim.
Oğlum dört zordur ya. Dur bakayım. Oğlum dört de zor amına koyayım ya. Neyse. Allah! Allah! Allah kaç! Bir de şimşek çaktı lan. Dur. Işığı aç lan, ışığı aç. Ananı sikeyim. Lan dur lan dur! Orospu ne yapıyorsun? Niye saldırıyorsun lan? Ananı sikeyim, Emily geliyor. Emily'de ne yapıyorduk lan? Bilmiyorum ki Emily'de ne yapıyor. Ulan kaçtım diye mi acaba? Işıkları aç, ışığı açtım diye mi lan acaba? Abi korktum yemin ediyorum. Ding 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 ses geliyor dedim, bir şey oldu kesin. Dur bakayım, dur dur Emily, Emily dur bakayım dur. Evet en son buradaydı da şimdi yok. Evet saldır saldırır mı? Bir de saniye var ha. Saniye bitse de saldırır herhalde. Şimdi ne yapacağız hiç bilmiyorum abi. Vallahi hiç bilmiyorum, öyle geziyorum. Ulan sanki bir şey okumuştum da. Neydi ki amına, unuttum ya. Işığı açayım mı ki? Yani şu an saniye geçiyor ama ne yapacağız ki? Yani hiç bilmiyorum, şu an geziyorum öyle. Emily az önce bekliyordu acaba onu. Yani kimse de yok amına koyayım. Az önce Emily'yi gördük de şimdi göremiyoruz. Emily. Az önce buradaydı. Abi bu var ya, bence yine saldıracak ya. Dur hadi bakayım hadi. Hadi hayırlısı. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Evet ne oluyor? Allah! Ne oldu lan orada? Evet bilmiyorum şu an saniye bitti. Ay sikeyim. Kapının içine girdim. Oha biliyordum saldıracak, hazırlıklıydım o yüzden. Abi bu ne? Geçilmiyor ki. Anlamadım, ne yapacağımızı da bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum, ne yapacağım bilmiyorum, bilmiyorum. Sesim çok kötüdür, kusura bakmayın. Müzik söylemeyi de gel beceremem de neyse.
Abim bak şimşek çarpıyor, çarpıyor, çarpıyor neydi lan? Çakıyor ha. Bak çakıyor burada şimşek. Saniye veriyor, bir de ses geliyor arkadan. Cırr diye bir ses geliyor. Korkutuyor beni. Yani ne yapacağız hiç bilmiyorum. Demek ki Emily'nin yanına mı gideceğiz acaba? Ya da Emily'ye mi bakacağız onunla Kiki gibi? Yani Emily de yok ama alta mı acaba lan? Dur bakayım dur. Olmazsa alt tarafa ineceğim. Belki alt tarafa saklanıyordur. Yani hiç bilmiyorum şu an ne yapacağım. Buradan bakalım. Abi neredesin? Ne, ne oluyor yani? Hiç anlamadım hiçbir şey ya. Yani şu an ne yapacağız hiç bilmiyorum. Yok da yani olsa alt tarafa bakıyoruz. Aha! Abi gidiyorum ya. Dur dur. Dur. Yine saldırı. Lan! Ha, bunu mu bulacağız acaba? Dur bakayım, altta, altta da saklanıyormuş. Bence var ya bunu bulacağız abi biz. Ben diyeyim size yani. Dur bakayım biraz bulmaya çalışayım. Öbür türlü çünkü ölüyoruz. Işıkları da açsak ölüyoruz. Kaçsak da ölüyoruz. Ne yapacağız anlamadım yani. Neredesin? Aha! Burada. Abi şunun elleri nerede lan bunun? Bak dönüyor bir de. Ben dönünce o da dönüyor. Yani ne stres yaptıysa artık bak saçları beyaz olmuş yani. Abi gidiyorum. Bismillah. Heh. Gittim. Evet Emily. Emily, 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 Emily wants to play. Evet. Emily'nin saçından tutup oynayacağım onunla. Emily, Emily. Aşağıda mısın lan? Emily gel lan buraya gel. Nerede? Nerede ki abi diyor. Burada mı lan? Ya yine mi aynı yerde? Burada da yok. Üstte mi lan? Dur dur zaman geçiyor. Dur git lan çabuk lan çabuk lan çabuk. Oğlum öleceğiz amına koyayım. Dur bakayım ben mutfağa hiç bakmadım ha. Burada da yok. Mutfağa çabuk. Kikler de gelmiyor ha bu arada, ona da şaşırdım yani.
Emily yok ha. Vallahi Emily yok. Aha! Aha! iki saniye. Vallahi buldum. Yanlışlıkla buldum ha. Vallahi yanlışlıkla buldum. Abi ne şanslı adamım. Yemin ediyorum var ya, öyle bir şanslıyım ki. Yine bulacağız lan. Kaç defa bulacağız ki amına koyayım? Sonsuza kadar böyle gider bu. Emily wants to play. Emily kardeş. Chester falan gelmiyor ya. Chester'la ulan Chester'la gelse ne zor olur lan. Bir bunları yakalayacağız, bir onu yakalayacağız. Aha buldum, yine buldum. Oh yeah motherfucker. Bul yine. Evet. Şimdi dur bakayım bak. Aha buldum yine, vallahi çok yakında spawn olmuş. Buldum yine. Buldum seni, kaçamazsın benden. Kaçamazsın. Bugün şarkı söyleyesim geldi. Abi çok korkuyorum bir yandan da şu arkada. Aha yine buldum. Vallahi yine buldum ya. Ulan ne şanslı adamım lan. Bul bul. Ne yapacağız hiç bilmiyorum. Baktım saat geçmiyor. Demek ki yanlış bir şey yapıyoruz. Ben sonradan artık bu video burada biter. Aha yine buldum. Vallahi yine buldum. Çok iyi ya. Abi çok iyi ya. Çok iyi. Dur saldır şuna git. Bu sefer ben onu yakalıyorum. O ben onunla oyun oynuyorum. Sevkan. Ha. Ha, bu saklanıyor, ben buluyorum. Tamam tamam. Aynen saklambaç oynuyoruz abi. Ulan var ya ben bir yer. Acaba ana dur lan dur. Acaba bir sonraki saatte biz mi saklanacağız? Olabilir ha. Hii, buldum, önümdeymiş tam, korktum lan. Heh. Emily wants to play. Sevkan wants to play artık. Bundan sonra öyle. Bence var ya bundan sonraki saatte biz saklanacak, o bizi bulacak. Öyle bir şey olacak. Ulan ne kork. Aha. Ne korkarım lan. Düşünsene Emily seni sana saldırıyor falan. Üf. İnşallah öyle olmaz lan. Kötü lan o. Neyse. Yine buldum abi, çok şanslıyım ya. Vallahi çok şanslıyım. Aha. Aha saat beşe geçtim. Dur bakayım, dur ne olacak. Abi iki kere öldük ama yine de geçtik ha. Vallahi var ya. Easy easy easy.
Yine mi kapanacak? Yo. Ha kapandı yine. doksan saniye bu sefer. Ha, aha. Az siktir, bunlar mı geliyor? Dur bakayım bir. Ana oğlum bu iki saat gitmez lan. Dur bakayım. Vallahi bu iki saat gitmez. Oğlum yeter, ikidir üst üste geliyor. Abi zaman gidiyor lan, hadi. Heh. Dur ya, sikerim şimdi kikini. Kaç amına koyayım, biz onunla mı? Hii! Heh burada. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Ulan ne güzel az önce kolaydı, takır takır buluyorduk ya. Abi bulamıyorum. Aa geliyor lan. Abi bu zor ya, bunu ben geçemem ki. Oho ben geçemem ki bunu kardeşim, nasıl geçeyim ya? Normalde geçemiyoruz, bir de böyle mi geçeceğiz amına koyayım? Neyse, neyse arkadaşlar bu bölüm bu kadar yeter. Gerçekten bayağı korktum zaten, o Emily saldırıyor ya. Bilmiyorduk bir de amına koyayım. Neyse dur bakayım, ben beşinci saati de araştıracağım, bakalım ne olacak. Geçen araştırmayı unuttum. Hii! Az siktir ya. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bak yorum da atın lan, yorum. İstemediğiniz şeyler varsa yorum da atabilirsiniz. Görüşmek üzere ve bay bay.